Herkese selamlar, sevgiler, dostlarım, canlarım. Hoş geldiniz yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Evet, bu videoda baya bir geç oldu ama Lamborghini açılımı yapacağız. Arkadaşlar, YouTube topluluk kısmında sizlere sordum, bir anket oluşturdum. Lamborghini açılımı mı yapayım yoksa sekiz seviye M yedi yüz altmış iki açılımı mı yapayım veyahut da yükseltilebilir tava deseninin açılımını mı yapayım diye. Oradaki ankette Lamborghini çıktı ve alttaki yorumları da okudum, merak etmeyin. Alttaki yorumlarda taktik vermiş bazı kardeşlerimiz bize. O taktiği uygulayarak açılımı yapacağız. Lamborghini kısmına girdiğimizde Lamborghini diyenler var. Aslında doğrusu Lamborghini'ymiş. Ben Lamborghini diyorum. Çocukluğumdan beri Lamborghini, Lamborghini olarak adlandırıyorum. O yüzden abi Lamborghini değil Lamborghini diye okunur. Yorumlardan yazmayın diyeceğim de kesin yazan çıkacak. Evet, bu arada açılıma geçmeden önce de bir hatırlatma babında arkadaşlar, eğer videolarım, içeriklerim hoşunuza gidiyorsa ve hala aranızda abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Ayrıca videoya bir like atarak destek olabilirsiniz. Bunları yapmak tamamen ücretsiz. Neyse, haydi bakalım şöyle bir başlayalım. Arkadaşlar, buradaki taktiğimiz şu dördüncü seviyeye gelip buradaki silahları alıp sonrasında tekrardan aldığımızda iki yüz elli iki yüz elli puan toplayıp toplamda bin beş yüz topladığımızda bir tane e, Lamborghini alabildiğimizi söylemişler kardeşlerimiz. O yüzden o şekilde yapmaya çalışacağız. Aslında mantıklı. Yani şuralara falan geldiğimizde baya bir U C istiyor ki bizde on bir bin beş yüz U C var. Yani bu U C ile de buralara gelmemiz baya bir şans ister. Daha öncesinde şanslı bir açılım yapmıştım. Toplamda yedi bin U C'ye falan mı almıştım? Ee, ya McLaren'da ya da Koenigsegg'te mi öyle bir şeyler olmuştu ama tam hatırlayamadım şimdi. Neyse, haydi başlıyoruz. Haydi bakalım. Şöyle ilk başta kupon kullanmayacağım. Sonrasında kullanacağım kuponları. Gerçi fark etmez de. İlk başta ikiye attı. Gayet güzel güzel bir başlangıç yaptık. Ama sonrasında inşallah e, kötü gitmeyiz. Gene kupon kullanmayacağım. Gene bir iki atsan. Aga be, başarısız dedi ya. yüz seksen U C daha. Bu sefer kupon kullandık, indirim kuponu. Oy, çok güzel. dörde geldik. Çok hızlı geldik. Hemen al diyoruz burada arkadaşlar. Yani buradan iki silahımızı alacağız. Ondan sonrasında iki yüz elli iki yüz elli parça veriyormuş bize. Tamam. Haydi bakalım. Bir kupon kullanma diyelim gene. bire attı bu sefer. ikiye gidemedik. Yani iki iki atlaya atlaya gidersek çok güzel olur. Başarısız dedi. Tamam. Buralarda sıkıntı yok. Ee, bu sefer kuponu kullanacağım. Haydi bakalım.
Aa, ama yani bu en başta da başarısız başarısız ayıp oluyor. Bir attı. Buradan iki atarsa çok güzel olur. Haydi iki atla. Üzme bizi. Bir atladı. Ya bu üçe geldiğimizde biraz sıkıntı olacak çünkü beş yüz U C istiyor. yirmi indirim kuponuyla birlikte dört yüz seksen U C ama inşallah fazla başarısız demez burada. Bir kupon kullanma diyeceğim. beş yüz U C basacağım. Aa, başarısız dedi. Haydi ya. Henüz parça almaya başlamadık bile. Ya abi yapma, şurada başarısız başarısız yapma. Hızlan diyesim var ha. Ya işte U C harcamadan hızlan diyesim var. Tamam güzel, geçtik dördüncü seviyeye. Oradan ikinci silahımızı da alacağız. Şunu da aldık. Artık parça almaya başlayacağız arkadaşlar buradan. Güzel. İki tane de silah desenimiz oldu. Yani ben buradan U A Z desenini alacağım arkadaşlar. Yani şu şurada gördüğünüz U A Z desenini alacağım. Sarı olanı. Haydi bakalım devam. Bir. Bir bir atlaması pek hoş gelmiyor ya. Bir bir atlaması pek hoş değil. ikiye atladı, tamam, hiç yormadan bizi ama altmış U C'de yorulmuyoruz zaten. Önemli olan üçe atlamadan ikiyi geçmesi ikiden. Yani burada da pek sıkıntı yok. Başarısız desin. Problem değil. Ama işte bu kadar da başarısız dememesi lazım. iki atlaması lazım burada. Ya bir atladı. Uf. Bari direkt şey yap ya bize. Şurada hızlan diyeceğim arkadaşlar. Bir, bir seferlik. Yani bazılarınız kızacak belki de geçmezse ama belki de geçer. Ama bir kere bir hızlan, temkinli hızlan diyelim. Geçmezse hızlan diyelim. Geçmedi. Aslında mantıksız bir şey yaptım. Farkındayım. Bir hızlan diyeceğim ya. Düşecek. Büyük ihtimalle düşecek de. Belki de geçer. Aha geçti. Beleş geçti. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Tamam. Yani geçmeseydi büyük ihtimalle linç edecektiniz beni yorumlarda. Abi öyle yapılır mı ya? Yani yapacağın işi... <laughs> Güzel güzel. Artık iki yüz elli iki yüz elli parçalarımızı almaya başladık. Çok güzel. Alalım bunu da. Tamam. Hemen şöyle devam ediyoruz. Gene aynı taktik uygulayabilirim. Arada bir hızlan diyebilirim. Çünkü U C'miz bayağı bir azaldı. Eğer artarsa U C'miz zaten arkadaşlar, bir de yükseltilebilir tava deseni için kullanmayı düşünüyorum. Onu da ayrı bir video yapmayı düşünüyorum bu arada.
Anladım abi.
Haydi devam.
Başarısız. Ya çok fazla başarısız dedikten sonra hızlana bastığımızda aslında geçiyor gibi bir şey. Tamam. Haydi. Geçmedi. Burada iki atla. üçe geçme. Gene başarısız dedi. iki atla bari. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Çok fazla U C harcamadan herhalde yani alacağız U A Z desenimizi, Lamborghini'yi. Şunu da aldık. beş yüz parçamız oldu. Bize kaldı geriye bin parça. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Bir atladı. Çok iyi. Tamam. Aslında iyi değil. iki iki atlasa daha iyi olur. <coughs>
Adam öldü.
Şu öksürüğü hala atamadım arkadaşlar. Yani bir soğuk algınlığı yaşadım. Ondan sonra üstüne korona olduk. Yani şu boğazımdaki gıcığı bir atamadım. Hala öksürüyorum. Hala öksürüyorum. Arada bir böyle sıkıntı basıyor. Bir ter basıyor. Terle birlikte öksürük oluşuyor. Garip. Kusura bakmayın. Biraz video bölündü gibi oldu ama neyse, devam ediyoruz. İki atladı. Hadi hiç bizi yormadan, fazla başarısız demeden bir iki atla şurada. Bir atladı. Bu bizi daha çok yordu. Tamam, hiç başarısız demedi ama gene aynı taktiği yapsam mı ki, ama bu sefer patlarız gibi geliyor bana. Bir tane bastım. Oh tamam, yormadı bizi, direkt atladı. Güzel. En azından direkt atladı. Tamam, bir tane daha alıyoruz şuradan iki yüz elli puanımızı. yedi yüz elli puanımız oldu. Geriye kaldı yedi yüz elli puan. Devam ki. Bir atladı. Tamam. Haydi bakalım. Tamam, hiç yormadan bir daha atladı. Sanki tık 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 geçeceğiz bunu dörde diye düşünüyorum. Yok. Demez olaydım, başarısız dedi. Ne oldu lan? Ha? Yükleniyor yükleniyor. Ben de ne oluyor dedim. üçe geçti. Ee, <laughs> şu üçe geçmesini pek sevmiyorum ya. Başarısız dedi. Bir kere daha temkinli hızlan dedim. Başarısız deme bize dedi. Yani burada hızlan desem bin U C'yi boşuna basmışız gibi olacak. Bir beş yüz daha U C basmamız mantıklı olan. Yani burada garanti geçecek çünkü. Tamam. Şöyle bir parça daha alalım. Çok iyi. Geriye kaldı beş yüz parçamız. Alacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. on bir bin U C ile başladık. dört bin küsür U C'miz kaldı. dört bin beş yüz küsür U C'miz kaldı. Yani alacağımız garanti de ne kadar az harcarsak o kadar iyi bizim için. ikiye atladı direkt. Çok güzel. Bir iki daha atla şöyle. Baya baya iyi olur.
Yok, atlamadı. iki atla babuş. Haydi. üç atla ulan, üç atla şurada, üç atla da şuraya git. Yani <clears throat> üç atla da şuraya git dedim. iki atladı, beşe geldi. üçten beşe geldik. Burada hızlan diyeceğim. Hızlan deyince büyük ihtimalle patlayacak. dörde geleceğiz arkadaşlar. Bir iki yüz elli puanımızı daha alacağız. O yüzden şöyle yapıyorum. Hop, dörde geri geldik. Ve şöyle puanımızı da aldık. iki yüz elli puanımızı. Tamam. Son olarak iki yüz elli puan kaldı. Devam ediyoruz. Bir de burada hızlanla şöyle üç atlarmış. Yani efsane olurdu da. Çok zor ihtimal. Hayaller hayatlar. Yok, burada hızlan demeyelim. Gerçi bir tane hızlan diyelim mi ya? Şurada bir tane hızlan dedim ben.
Beyninin vakumunu, bahçesinin zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek.
Ya yok, hızlan hızlan demeyeceğim. Bir kere oldu o olay. Yani bir kere tuttu. Bir daha tutmaz. Bir parça aldık. Ekstradan o bir parçayı ne yapacaksak, alabileceğimiz bir şey var mı ona bakarız. Bir parçayla. Ama burada başarısız başarısız ayıp oluyor hocam. Tamam. İki atla ya. Üç atla. Üç atla dedik, iki atlamıştı. Üç atla ulan. Üç atla hadi. Bu sefer atladın. Hadi üç, üç atladın. Son, son iki yüz elli parçamız kaldı ya, bizi yoracak. İlla U C'mizi olabildiğince harcatacak bu. İnanılmaz ya. Ay başarısızına. Bir daha başarısız deme bari. Gene başarısız dedi. Neyse gitti. bin üç yüz U C ile kaldık herhalde. Aynen. bin üç yüz U C ile kaldık arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şöyle bunu da alıyoruz. Tamam. Hemen mağazamıza bir gidelim. Şöyle ödülleri ala tıklayıp ödül alma kısmına giriyorum buradan. Şöyle bir tane şanslı madalyamızı alıyoruz bin beş yüz parçayla birlikte. Bir parçayla ne? Ha, emoji alabiliyoruz. Keşke sandık alabilseydik. Sandık kuponu alabilseydik. Neyse. Alacağımız Uaz deseninin grafitisini, emojisini alalım şöyle.
Tamam. Hemen şöyle çıktık buradan. Ödülleri al kısmına geri girdim. Ben buradan dediğim gibi Uaz deseni için şöyle Urus desenini alacağım. Sarı olanını alacağım. Zaten pembe olanına üç tane istiyor. Ama ne hikmetse emülatörde beyaz gösteriyor pembe olanı. Neyse. Haydi bakalım. Şöyle alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kendimize. Sizden de yorumlardan hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Hemen gidelim. Şöyle envanterimizden <clears throat> nerede o araç desenleri? Şöyle araç desenlerine tıklıyorum ve şöyle tamam. Ben eğlence parkına girip bir denemesini yapayım bunun. Yani şöyle ufaktan bir denemesini yapayım. Sesi nasılmış bir bakalım.
Okay.
Oy, yalnız Uaz bildiğin tamamen değişiyor ya. Daha alçak bir hale geliyor. Baya baya güzel. Yani iyi ki bu, bunu almışım diyeceğim de sesi ne ya bunun? Oy. Oy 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 oy, sesi efsane. Yani bayağı iyi. Şuraya koyayım da gelen kullansın. O adam nereye gitti ya? Şuna bastı herhalde. <laughs> Neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
O kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Evet dostlarım, bir açılımın bir videonun sonuna daha geldik. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Videoya bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.